Ajanda size hizmet edecek, siz ajandaya hizmet etmeyeceksiniz.
Da hizmet etmeyeceksiniz.
Evet.
Dostlar selam, nasılsınız? Ben Rümeysa. Instagram ve TikTok'ta da roguetern adıyla içerik üreticiliği yapıyorum. Bugün yanımda ajandalar hakkında konuşacağım için ajanda profesörü arkadaşım Esma var. Ajanda mevsimi de gelmişken sizinle ajandalar hakkında dolu dolu bir sohbet gerçekleştirelim istedik. Esma, kendini tanıtmak ister misin?
Ben Esma. Rümeysa ile liseden tanışıyoruz. Boğaziçi'nde birlikte gittik ve orada da devam ettik aynı okulda olmaya. Sonra ben Boğaziçi'ni bıraktım. Ben de Özyeğin'de psikoloji okuyorum.
Öncelikle ajanda yeni başlayanlar için ajanda nasıl kullanılır? Ajanda kullanırken neye dikkat etmeliyiz, neye etmemeliyiz? Bunlardan bahsedeceğiz. Sonrasında biz yıllar içerisinde hangi ajandaları kullandık, neylerden memnunduk, neylerden memnun değildik, bundan bahsedeceğiz. En sona doğru da Prev ve Youna kıyasını da yapacağız. Çünkü ben Youna piyasadan çıktığından beri Prev kullanıyordum. Ama şimdi Youna geri döndüğü için Youna'ya yeni geçtim ve iki ajanda arasındaki farkları size daha detaylı anlatmak istiyorum. Esma, sen ne kullandın bu sene?
Paperora kullanmıştım. Güzeldi. Ben de onun detaylarını anlatırım. Bana çok keyif veren, zihnimi boşaltmama yardım eden bir yerdi. O yüzden bu kadar düzenli kullandım sanırım. Ajanda kullanmanın doğru bir yolu varmış gibi düşünüp stres oluşturunca zaten bunu herkes söylüyor, kullanamıyorsunuz. Böyle belli kuralları olan, düzenli kullanmam lazım, şunu yapmam lazım deyince ajanda yapmaktan keyif almak azalıyor ve o bir oyun alanından çok bir sorumluluğa dönüşüyor. O yüzden de bence düzeni kaybediyorsunuz. Çünkü Y K S'ye hazırlanırken de sınav sürecinde böyle stresten ellerim titrediğinde hiçbir şeye odaklanamadığımda sayfayı açıp sticker yapıştırıyordum ve bana çok iyi geliyordu. Böyle zihnim boşalıyordu. Ve bence kendi sevdiğiniz şeyi bulmak için kendinize izin verin. İlla belli kalıplardan gitmek zorunda hissetmeyin kendinizi.
Buna eklemek istediğim bir şey var. Mesela jurnallemeye yeni başladığınız zaman bence ajandayı kendi kullanım alanınıza göre seçmek ajandayla olan bağınızı güçlendiren bir şey.
Başta sayfanın çirkin olmasına izin vermeniz lazım kendinize.
Bunun için de birkaç tane örnek göstereceğim size. Ajanda kullanmayı ilk başladığım zaman zannedersem ki sene iki bin yirmi iki idi. Ve o zamanki sayfalarımdan bir demeç göstermek istiyorum çünkü çok çirkinler. Youna'nın çıktığı sene kullandığım ajandaydı. Gördüğünüz gibi çok yıprandı. Korkunç bir halde şu an.
Hmm.
Bu gördüğünüz gibi karınca yazısıyla yazıyorum. Bazı günler boş, bazı günler temiz. Neredeyse hiç sticker kullanmamışım. Ama ben bu ajandaya yeniden baktığım zaman o gün neler yaşadığımı, ne yapmam gerektiğini ve neler hissettiğimi direkt olarak görebiliyorum. Ve benim için daha yazma temelli bir şey olduğu için ajanda, ajanda alanını en efektif kullanabileceğim şekilde karınca yazısı biçiminde yazmaya özen göstermişim. Şu an hala iki bin yirmi altı senesinde de yeni bir ajanda yazdıysam bu iki bin yirmi iki Youna'yı gerçekten bu kadar kendime has bir şekilde kullanmamla ilgilidir diye düşünüyorum.
Benimki sanırım biraz daha az yazı. Çünkü ben günlük tutmayı seviyorum. Günlüğüme yazmayı tercih ediyorum. Akşam oturup o haftanın böyle stickerlarını yapıştırıyorum. Renkli renkli bir şeyler yapıştırıyorum falan. Günlük yapılacakları kullanıyorum ve ay sonunda da aydan topladığım çer çöp resimler falanla minik bir böyle journal sayfası yapıyorum.
Sence insanların ajanda kullanmak için herhangi bir defter bilgileri olmasına, kalem bilgileri olmasına, herhangi bir günlük tutma alışkanlığı olmasına gerek var mı? Yoksa herhangi biri ajanda dünyasına dalıp hayatını düzeltebilir mi? Özellikle de bunu Y K S, L G S gibi süreçlerden geçen ya da K P S S gibi süreçlerden geçen insanlar için önerir misin?
Hı hı.
Çünkü daha yakın zamanda bir Y K S sürecinden geçti.
Evet.
Sana nasıl yardımcı oldu ajanda kullanmak?
Bence ajanda kullanmak için hiçbir şeye ihtiyacınız yok. Yani düzgün bir ajandaya ihtiyacınız yok. Herhangi bir defter kullanabilirsiniz. Herhangi bir kalem kullanabilirsiniz. Sadece istediğinizi yapmak için kendinize özgür bir alan yaratın ve izin verin. O yeterli bence. Benim böyle bir sürü yarım defterim var. Evde yarım kalmış, boş sayfaları olan. Ona böyle sürekli bir, bir şeyler yazmışım. Ay planı, bu ayki hedeflerim, bu ay yapılacaklar falan. Ta iki bin on sekizden var. O yüzden bir defteri sevmek yeterli bence.
Bence de.
Kendinizi yargılamayın hiçbir konuda.
Bence de.
Ajandamı aldığımda Aralık'ta sınav sürecim başlamıştı gibi ama tam olarak böyle yoğun çalışmaya başlamamıştım. Sınav süreci olarak bahsedebileceğim aylar genelde Nisan, Mayıs, Haziran. Bu üç ay yoğun çalıştım. Sınav öncesi mesela stresliysem ajandamı açma ihtiyacı hissediyordum. O yüzden sınav sürecinde de mesela sticker yapıştırmadım. Düz yazı, sadece yazı ve o an ne hissettiğimi yazıyorum. Yapabildiklerimi, yapamadıklarımı yazıyorum. Netlerdeyim ama çok kötü hissediyorum. Zaten sınavda bu kadar kolay gelmez. Gelmedi bu arada zaten. Ya bu netleri yapamazsam ya yapabilirsem netleri yapsam hangi... Böyle tamamen bilinç akışı yazmışım ve o bana çok iyi geliyordu.
L G S sürecimde de, Y K S sürecimde de düzenli olarak ajanda kullandım. L G S sürecimde bu defteri kullanıyordum. Gördüğünüz bomboş defterin içine şu gün şunu yap, bugün bunu yap, çözdüğüm soru sayısı, yapılacaklar listesi olarak iki sütuna ayırmışım. Bu dümdüz boş bir defter yani.
Mesela stresli anlarımda, sadece sınav sürecinde değil genel olarak hayatta stresli hissettiğimde bomboş bir sayfa açıp kafamdaki her şeyi yazmak inanılmaz sakinleştirici bir deneyim.
iki bin yirmi ikide de yine sınav senemdi. Burada da yine aynı şekilde kenarlara yapılacakları yazıp sonrasında gün akışımı çıkarttığım bir sistem söz konusu. Ajanda akademik bir ajanda da değil ama ajandanın işte ilk yarısını sınav senesini akademik ajanda gibi kullanmaya yemin etmişim. Bence gerçekten kendinizi regüle etmek istiyorsanız ajanda kullanımı dünyadaki en yararlı şey.
Evet.
Ben buna inanıyorum. İşte bir gün mutsuz hissediyorsunuz mesela Y K S'de üçüncü gün hala motive değilsiniz.
Hı hı.
Bunun nedenini bulmak için bile ajanda sizin kendinizi nedensellemeniz için çok doğru bir kaynak.
Hı hı.
Çünkü sizsiniz yani.
Evet.
Kullandığım Paperora'dan memnun muydun? İçeriği nasıldı?
Memnundum.
Bence de çok güzel bir ajanda.
Çok güzel düşünülmüş bir ajandaydı.
Bence de çok güzel bir ajandaydı.
İlk sayfasında vizyon sayfası vardı. İşte yıllık hedefler, aylık hedefler ve her ayın sonunda bir tane boş sayfa vardı noktalı. Sonra yeni ayın başlangıcında da hedefler, gidecek yerler, izlenecekler falan vardı. Aylık plan, sonra haftalık planlar geliyordu.
Benim en çok hoşuma giden bütçe takibi sayfasının olmasıydı. Haftalıklarda böyle yukarıda alışkanlık takibi sayfasının olmasıydı. Kağıdından da memnun kaldım ama ben şey kullanmıyorum. Highlighter kalemlerinden kullanmadım.
Hı hı.
Arkaya geçen dolma kalem kullanmıyorum. Normal tükenmez kalem, jel kalem kullandım ve onlar arkaya geçirmedi.
Estetik algınız olmadan, hiçbir şekilde ajandanızı doldurmadan, her gün dolu dolu geçirmeden, yazıya dökmeden de ajandanızla iyi bir ilişkiniz olabilir. Kullanırsanız hayatınız çok daha düzgün olacak. Bunu zaten size on bin kere söyledim ama ajanda kullanmadığınızda herhangi bir baskı, sorumluluk ve acı hissetmek zorunda değilsiniz üzerinizde. Sonra ajandalarımı gösterme vaktinin previne geldik. Youna kalktıktan sonra ben preve geçtim. Prev iki bin yirmi dört ajandam buydu. Ama ben neden bilmiyorum. Bunun gerçekten herhangi bir nedeni var mıdır bilmiyorum. Ama Youna kullandığım zamanlar ajandayı çok daha düzenli kullanmaya eğilimliydim bence. Çok daha fazla sticker kullanmaya, fotoğraf yapıştırmaya başladım. Bu ajandamda çok daha görsel bir insandım mesela. iki Aralık'ta Esmoş ile ajanda date yapmışız. Bugün de ajanda videosu çekiyoruz. Çok da bir şey değişmemiş.
Evet. <laughs> Ajanda date'imizde bu ajandanın kargosu gelmişti ve birlikte vizyon panosunu ve iç, iç kapağını yapmıştık.
Evet, vizyon panoma da şimdi bakacağız. Bu ajanda hakkında, ya benim genel olarak prevler hakkında iki tane sıkıntım var.
Hı.
Birincisi yavaş yavaş kayıyor gibi hissettiriyorlar.
Şurasının açılıyor mu peki acaba?
Aynen. Düşecek, kopacak gibi bir hissiyat var. Benim yeni previmde bu hissiyat bence çok daha arttı. Ya kullanıldıkça kullanılmışlıkla beraber bir kopacak korkusu da beraberinde geliyor. Bunun biraz benim kullanımımdaki hayvanlıkla da ilgisi var ama Yunalarımda hiç böyle bir derdim olmadığı için prevlerde bence biraz bundan sıkıldım. Bakın boş. Olabilir. Normal.
<laughs>
Mesela son zamanlarda hayatımın yeni yoğunlaşmasıyla beraber ajandamı kullanmaya, neyi ne zaman yazacağımı yeniden buraya da koymaya başladım.
Hmm.
Bunun iki temel nedeni var. Birincisi, ajandam elimin altında olduğu için kullanabiliyorum. Kullanmama özgürlüğüne de sahibim. Kullanma özgürlüğüne de sahibim. Dolayısıyla ajanda istediğim zaman yanımda olacak bir alet aslında.
Hı hı.
Youna ve Prev ve bu sene galiba piyasaya gelen çok fazla işte ajanda oldu. Core Ajanda Z H K'nın onu gördüm ve tasarımından hoşlandım ama kağıt kalitesi nasıldır bilmiyorum. Bir de Martı Yayınları aracılığıylaymış.
Hmm. Biraru'yu da ben merak ediyorum. Biraru ajanda.
Ben de onun bayağı merak ediyorum. Prev ve Youna ajandaların karşılaştırmalarını yapacağız.
Ajandanın hafif olması önemli mesela. Bir tık daha ağır bence pirevler.
Kağıt kalitesine geçelim.
Bu roller pen.
Tükenmez bir kalemle Prev iki bin yirmi dörde yazıyoruz şimdi.
Mürekkepi.
Aynen. Arkaya şöyle geçti.
Ama bu kalemler genel geç, Paperora'da da geçiriyor.
Sonra Stabilo deneyelim.
Stabilo kayıp gidiyor mesela gerçekten. Ve geçmiyor.
Keçeli kalem.
Bu geçmiyor.
Keçeli geçmiyor.
Dümdüz siyah tükenmez.
Hı. Ya çok tatlıymış.
Çok hafif.
Hiçbir şekilde. Şimdi Youna'ya da bir bakalım istiyoruz. Youna iki bin yirmi altıyı deneyeceğiz tahmin edersiniz ki. İlk defa dikey ajanda deneyeceğim ve ilk defa dikey ajanda deneyeceğim için de çok heyecanlıyım. Muz stickerları beni o kadar etkiliyor ki.
Beni de.
Stickerlarımı asla ve katiyen bitirmiyordum. Bir daha stickerlarını bulamam diye.
Ben fotokopisini çektireceğim. Yasal mı?
<laughs> Gerçekten.
<laughs> Kullanamadığınız, kullanmaya kıyamadığınız stickerlar var. Gidin fotokopisini çektirin, sonra rahat rahat kullanın.
Çok mantıklı.
Tavsiye.
Ardından Stabilo.
Mükemmel bir kalem.
Oha!
Tam bir çizim kalemi o. Bu hiç geçirmedi.
Aynen, hiç geçirmiyor. Youna ve Prev'in iç dizaynlarını karşılaştıracağız.
Evet.
Sadece iki bin yirmi altı ve iki bin yirmi yedi senelerinin takvimleri var. O yüzden biraz daha genişler. Prev iki bin yirmi beşin yanına iki bin yirmi dört ve iki bin yirmi yedi takvimlerini koyduğu için diğer takvimler bir tık daha sıkışıklar, bir tık daha küçükler. Anladığım kadarıyla genelde Aralık'tan başlıyorlar zaten. Ama Youna direkt olarak Ocak'tan başlıyor.
Youna direkt yıllık takvime geçiyor.
Prev'in yıllık takvimlerinde benim anladığım kadarıyla bütün yıllık ajandalarına yaptığı çok tatlı bir oyun var ve ben bunu çok seviyorum. Yıllık overview'u böyle uzatarak görebiliyorsunuz. Aslında içe kıvırdığınız zaman da böyle bir Ocak girişi Prev'in bu şekilde.
Çok tatlı bir şey oluyor.
Daha küçük kareleri var görebileceğiniz üzere. Kalanlarını daha çok beğendim çünkü kareler çok daha geniş. Sağda çok daha minik bir alan olmasına rağmen bence karelerin bu kadar geniş olması ve yine de noktalı alanımız olması gerekli, yeterli. Çok iyi. Aynı zamanda Youna'da hafta sonları şu şekilde daha koyu bir renkle işaretlenmiş. Ve ben bunu yapmalarını seviyorum. Tatlı bence. Youna'nın dikey bir ajanda olmasından mütevellit içi bu şekilde.
E, saatleri yazabilmeniz için yirmi dörde ayrılmış.
Prev'in haftalık alanları da bu şekilde gözüküyordu. Pazarın ardından çok ufak bir noktalı alan bırakıyor size. Öyle bir alanı var. Ama Youna'daki gibi hem yan tarafında hem aşağıda olacak şekilde noktalı alanlarınız yok Prev'de.
Youna'nın neredeyse yarı yarıya noktalı sayfaları.
Şu şekilde iki bin yirmi beş ajandasının alanı bu kadardı. Ben çok fazla noktalı sayfa kullanmadığım için bana çok kötü gelmiyor.
Hmm, ben kullanırım.
Ama Youna'da bence şöyle bir mantık var. Dikey ajanda olduğu için gerçekten yazmak istediğinizde, jurnallemek istediğinizde size pek bir alan kalmıyor.
Hmm.
Yarı yarıya olduğu için de aslında jurnalleyemediğiniz kadarını arka sayfalara geçirip günlük olarak da kullanabilirsiniz.
Evet.
Anlamadığım bir şekilde çok da ağırlaştırmamış ajandayı.
Hı hı.
Bilmiyorum ya, ben çok beğendim. Çok da yani biased konuşuyor olabilirim, ön yargılı olabilirim.
Evet.
Ama çok güzel bir ajanda. Youna'da sevdiğim şu özellik. Çok ferah.
Evet.
Açıyorsunuz ya, bakın şu ferahlığa bakın. Şu ferahlığa hem arkada noktalı alanınız var hem de çok ferah. Yani altı ayı da o kadar ferah, o kadar geniş koymuşlar ki algılamakta zorluk çekiyorum. Şu alana bakın. O kadar geniş bir alanınız var ki.
Tam açılması çok iyi.
Fenasal bir ajanda. Benim ajandada açıkçası en sevdiğim özelliklerden bir tanesi ferah ve geniş hissettirmesi. Bu ajanda bana bunu verdi. Bu ajandayı kullanmaktan gayet memnun olacağımı düşünüyorum. Overall, videoyu kapatırken son olarak size söylemek istediğimiz birkaç şey var. Birincisi, hayatınızı düzenlemek istiyorsanız bunun için ajanda kullanmak sizin zamanınızı yemeyecek. Tam aksine hayatınızı düzenlemenize yardımcı olacak bir aygıt.
Hmm.
İkincisi, ajandalar sizi strese sokmamalı, ajandalar size hizmet etmeli ve hayatınızı kolaylaştırmalı. O yüzden ajandanızı doldurmak zorunda, estetik olmak zorunda gibi hissettirmeyin. Kendi istediğinizi yapmakta yine aynı şekilde özgürsünüz. Yeter ki ajanda kullanmanın verdiği sefaya siz de varın.
Ajanda sizin hayat rutininiz haline gelene kadar hayatınızı ne kadar kolaylaştırdığını fark etmiyorsunuz. Şu an böyle aklımda uçuşan onu yapmalıyım, bunu yapmalıyım, şunu yapmalıyım diye bir şeyler olmuyor. Çünkü her şeyi yazıyorum ve deadline'lar belli. Ne yapmam lazım, şuna mı çalışmam lazım deyince açıyorum, bakıyorum, hepsi orada yazıyor. Aylık plana da yazdım, yetmedi. Yıllık plana da yazdım, yetmedi. Haftalık plana da yazdım. Her şeyi yazdım ve açınca böyle görsel olarak görmek sanırım beni rahatlatıyor.
Hayatımın plan yapan tarafını metalaştırmışım ve istediğim zaman açıp bakabiliyorum.
Hmm. <laughs>
O yüzden düşünmek zorunda değilim. Çünkü benim zaten planlayan tarafım kullanabileceğim bir materyal olarak orada duruyor yani.
Evet. Orada zaten. Evet.
Ve bence bu çok rahatlatıcı. Umarım ajandalar hakkındaki sorularınız yanıtlanmıştır. Daha fazla içerik görmek için beni Instagram ve TikTok'tan roguetern hesabından takip etmeyi ve eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı lütfen unutmayın. Aynı zamanda herhangi bir sorunuz varsa cevaplayacağım. Yorumları okuduğumu zaten biliyorsunuz. Bütün yorumlara teker teker bakmaya çalışıyorum. O yüzden herhangi bir düşünceniz, herhangi bir fikriniz varsa lütfen yorumlara yazın. O zaman daha fazlası için görüşmek üzere. Her hafta cumartesi günleri saat beşte video atmaya devam ediyorum. O yüzden görüşmek üzere. Haftaya görüşürüz.
Ben galiba konuşmadan devam ediyorum. Çok güzel olmuş. Nasıl konuşuyorsun? <laughs> Çok utandım.
Ajandalar hakkında konuşacağım için ajanda profesörü arkadaşım Esma var.
Ben Esma.
Türkçe Rap Partisi'ne gitmişiz. Sen de.
Çok yogasal konuşuyorum. Sakinleştirici. Bana iyi geliyor.
E, en önemlisi.
<laughs>
Hazırlık senesinde Esmoş.